Merhaba arkadaşlar. İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yazmayla çok güzel yakışacak bir model yapacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili de aktif hale getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi modelimize geçelim. Modelime ara modelimi yaparak başlayacağım arkadaşlar. İlk önce düğümümü atarak başlıyorum. Yazmamın tabanından zürafamı geçtim. Aynı renkle devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafama düğümümü attım. Şöyle bir tane zürafa oluşturdum arkadaşlar. Şimdi zürafamın içine girip düğümümü atıyorum. Bir tane yuva oluşturdum. Evet, şimdi bu yuvamın içine iki tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Alttaki zürafama düğümümü atıyorum. Hemen yanındakine de düğümümü atıp bir tane daha yuva oluşturacağım. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Yuvamın içine kirpik yapmadan hemen şuradaki kirpiğimin içine girip düğümümü atıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kirpiğimin üstüne iki tane kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi ipimi aşağı indirirken kirpik görüntüsü vererek indiriyorum. Şöyle yuvamın içine kirpik görüntüsü vererek indirdim. Bir tane kirpiğim oluştu. Hemen yanına bir tane daha kirpik yapıyorum. İkiye tamamlıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi yine bir tane yuva oluşturuyorum. Yine aynı şekil arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkartıyorum ipimi. Kirpiğimin içine girip düğümümü atıyorum. Hemen bir üsttekine de girip içine düğümümü atıyorum arkadaşlar. İpimi yukarı çıkardım. Şimdi bu üstteki kirpiğimin içine iki tane kirpik yapıyorum. İpimi aşağı indirirken de aşağıdaki kirpiğimin içine girip şöyle düğümümü attım. Aşağı inerken de kirpik görüntüsü veriyorum arkadaşlar. Bir daha kirpiğimin içine giriyorum. Bir tane daha kirpik yapıyorum. İkiye tamamlıyorum. Evet. Şimdi aşağıdaki yuvamı indiriyorum. Şöyle kirpik görüntüsü vererek indiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir kirpiğim oluştu. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Evet, şu şekil ara modelim şekillenmeye başladı. Bu şekil iki sıra daha yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim için bu kadar yeterli. Toplamda 5 tane kirpiğim oldu. 3, 4, 5. 5 tane kirpik yaptım. Bu kadar yeterli. İsterseniz siz bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 10 tane boş zürafa yapıyorum. Tane boş zürafa yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir bırakıyorum. Şimdi motifimi yapacağım. İğneme uzun bir ip taktım arkadaşlar. Bir daha ip eklemek zorunda kalmayayım diye. Şimdi arkadaşlar bir tane sihirli halka yapıyorum. Parmağıma bir kere doladım. Şöyle düğümümü attım. Bir tane sihirli halka oluşturdum. Şimdi bu halkamın içine 8 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. 8 tane zürafamı yaptım. Şimdi kısa ipimi böyle çekiyorum. Zürafalarımı büzüştürüyorum arkadaşlar. Şöyle aldım parmaklarımın arasına. Şu ipimi arka tarafa atıyorum. Şuradaki zürafaya iğnemi batırıp bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle zürafalarımı birleştiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sıra zürafalarımın üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Hem buradaki zürafamdan başlıyorum.
Şöyle ipim üstte kalacak şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar önceden yaptığımız zaman şöyle alttan doluyorduk. Bu modelde alttan dolamayacağız. Üstten dolayacağız arkadaşlar. Şöyle iki defa iğnemizin üstünden ipimizi doluyoruz. Şöyle çektim, zürafamı yaptım. Hemen diğerine geçtim. Şu ipim üstte olacak şekilde. Şunu da üstten iki defa doluyorum arkadaşlar. Evet, bu şekil. Evet arkadaşlar, bir tane sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıramızı yapacağız. Hemen şuradan başlıyoruz. Şöyle üstten doluyoruz. Şöyle çekerek düğümün üstüne gelecek şekilde çok sıkıyoruz arkadaşlar. Düğümümüz çok sıkı olsun. Hemen şu yandaki zürafamızdan devam ediyoruz. Şöyle sağ tarafa biraz çekiyoruz arkadaşlar, düğümümüzün üstünde dursun diye. Kirpiklerimizi ufak başlıyoruz. Yani zürafalarımızı ne kadar ufak başlarsanız o kadar güzel olur başlangıç için arkadaşlar. Evet, ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Burada da arkadaşlar iki tane şöyle iki tane zürafamız oluştu. Şimdi iki tanesini iğnemizin üzerine alıyoruz. Şöyle ikişerli alıyoruz arkadaşlar bundan sonra. Şu şekil. Şöyle ikişerli iğnemizin üzerine alıyoruz. İpimizi üstten doluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 3. sıramızı da tamamladık. Şimdi 4. sıraya başlayacağız. Şöyle ikişerli alıyoruz arkadaşlar. 3'e kadar mantığını kavradıysanız bundan sonra çok kolay arkadaşlar. İlk yaptığınızda olmayabilir arkadaşlar. Pes etmeyin. Birincisi olmazsa, ikinci olmazsa üçüncü kesin olur arkadaşlar. Şimdi döne döne motifimiz şekillenecek arkadaşlar. İkişer ikişer alıyoruz. Evet arkadaşlar, motifimizi tamamladık. İsterseniz siz fazla da yapabilirsiniz ya da bu boyda bırakabilirsiniz. Büyüklük size kalmış arkadaşlar. Benim için bu boyda olması yeterli. Şimdi yazmamı ekleyeceğim. Şöyle alıyorum arkadaşlar. Yazmamın üstüne koyuyorum ters şekilde. Şöyle tam üstüne koyuyorum şöyle. Şöyle zürafalarımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle alarak.
Şöyle ikinci zürafamı yapıyorum. Bu şekil motifimizi ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi yine araya 10 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Motifimiz bu şekil duruyor. Evet arkadaşlar, diğer renklerde yaptığım motiflerimi de yazmama ekledim. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Yazmama da çok güzel yakıştı. Modelimizin adı örümcek ağı modeli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.